Tamam, yat. Geri çık.
Koronavirüs tedavisinde kullanılan ilaçlarla ilgili dikkat çeken bir iddia ortaya atıldı. Vatandaşlara içeriği belli olmayan ilaçlar mı verildi? Cumhuriyet'in haberine göre CHP Ankara Milletvekili Murat Emir, daha önce Türkiye'de resmi ilk koronavirüs vakasının 11 Mart'ta açıklanmasına karşın, Sağlık Bakanı Yardımcısı Şuayip Birinci'nin imzasının bulunduğu bir bilimsel makalede, Şubat'la Mart arasında 24 vakanın görüldüğüne ilişkin bildirim yapıldığını ortaya çıkarmıştı. Birinci ise makalede Şubat'la Mart ifadesinin sehven yazıldığını açıklamış ve makaleyi yayımdan kaldırtmıştı.
Solunum sıkıntısıyla kabul ettiğimiz bir hastaydı.
Emir bu kez Birinci'nin araştırmacıları arasında yer aldığı ve yayından kaldırılan başka bir makalede hastalar üzerinde deney yapıldığı iddiasında bulundu. Makalede verilen bilgilere göre 1 Mayıs'la 1 Temmuz 2020 tarihleri arasında Covid-19'lu 16 hastaya yeni inhaler tedavisi uygulanmış ve hastalara akciğere yönelik ne olduğu açıklanmayan bir ilaç verilmiştir. Makalede yeni inhaler tedavisinin bitki özlerinin terapötik dozlarda kullanılmasıyla oluşturulan bir çözüm olduğu ve patent koruması altında olduğundan içeriğinin açıklanmadığı ifade edilmiştir.
4 yaşında genç bir hastamız.
Emir, içeriği bilim dışı uygulamalarla dolu olan ve diğer makalenin ortaya çıkmasının ardından apar topar yayından kaldırılan söz konusu makalede Sağlık Bakan Yardımcısının imzasının bulunmasının Türkiye açısından utanç verici olduğunu söyledi. Söz konusu uygulama ayrıca Türk Ceza Yasası 90. madde kapsamında insan üzerinde deney suçuna girerken, makalede imzası bulunan kişilerin bütün yazılarının YÖK tarafından incelenmesi, ayrıca Cumhuriyet Savcılığı'nın da konuyla ilgili adli soruşturma başlatması gerekmektedir. Emir konuyu Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine taşıyarak soru önergesi de verdi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın bu durumu nasıl değerlendireceği ise merak konusu.